Hello.
Selam. Biri geliyor şimdi. Merhaba.
Ne yapıyorsun canım?
İyiyim. Siz nasılsınız? Yorumlara yazın.
Çocuk gelirse direkt kapatırım bu arada. Çok utanıyorum çünkü.
Ben de utandım. Bugün ben hiç Manisa kebabı yemedim. Manisa'dayız. Manisa kebabı yiyeceğiz. Burada sordum, soruşturdum. Burası ünlüymüş. Yani buranınki güzelmiş. Onun tadına bakacağız bugün öyle.
Burada Manisa Spor Kebapçısı varmış. Oraya geldik. İloş buldu. Ama bunun öncesinde tabii ben hiç kamerayı açamadım. Otogarda falan kayboldum. <laughs> Manisa Şehir Hastanesi'ne falan gittim. Şimdi biz bugün İloş'la gezeceğiz ama onun öncesinde İloş'la bir şey halledeceğiz. Ondan sonra gezmeye başlayacağız. <laughs> Binmişim. Meğersem 2 numaraya binmem gerekiyormuş. Bir de 2 kez kart parası bastım yetmiyormuş gibi. <laughs> O da oldu. Sonra pardon 2 numaraya bindim, 5 numaraya bindim ikinci gidişimde. Çok kötüydü. Bunu sonra anlatacağım güzel bir şekilde. Şu an anlatamıyorum. Çok heyecanlandım. Açım.
Nisa gazoz içecek. Bu neden burada?
Niğde gazoz.
Buranın ayranı Foça yoğurdundanmış. Ondan ben ayran içeceğim.
Tadına belki bakarım ben.
Bak.
Ama ben ayran hiç sevmem. O yüzden.
Ben çok severim.
Bir içeriz bakalım.
Tamam. Nisa kombinini bir kalk göster şurada. Çok güzelsin çünkü. Ben Nisan kombinine o kadar bayıldım.
Utandım. Bir girdik. Dur yaklaştırayım. Bir girdik. Tüm masalarda erkek. Bir de yaşlar da büyük. Korktuk, geri çıkacaktık. <laughs> İlayda neden geri adım atıyorsun? Niye geri adım atıyorsun?
Ne bileyim, bir sürü erkek var.
İçerideki çocuk da gülen yüzle bakıyor bize. Biz böyle adım atsak mı atmasak mı, neyse ki üst kat varmış, oradayız. Ama çok erkek doluydu. Biraz can sıkıcı.
Evet. Ataerkil topluma no.
Ataerkil topluma 2 tane şıngır şıngır kız geldi bir anda.
<laughs> Evet.
Biraz mutlu oldum. Hemen bir ayran tadımı.
Bu Foça yoğurdundan olan ayranmış. Onu övdüler, ondan içelim.
Evet.
Güzel.
Değil mi? Güzel mi? Ne kadar güzel? Abartıldığı kadar var mı?
Evde yaptığım ev yoğurdundan alan ayran gibi yani. Ben tatlı şey sevmem ya.
Ha.
Hazır olan.
Ekşi mi? Ha.
Ben ekşi sevmem.
Ay sevmem.
Tadına bakmak ister misin?
<laughs> Vazgeçtim.
Gel sıcacık.
Yemeklerimiz geldi. Birazcık şey çekeyim. Tın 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 tın.
Ben çok acıktım ama.
Bakalım ilk tadımı yap bir.
Yiyelim. Ben mi?
Evet yap hadi. <clears throat> Evet.
Tüm skilllerimi şu an kaybettim.
<laughs>
Bir de ekmeğinden alalım.
Aşkım olsun.
Neyse.
Nasıl? <laughs>
Çok güzel. Kepçesi çok güzel.
Gerçekten. Evet tamam, ben de deneyeceğim. İyi, biz yemeğe kaçıyoruz. <laughs> Oh yaşasın.
Çok güzel işte.
<laughs> Çok yoğurt arkadaşlar. Ekşi.
Yoğurt.
Çok ekşi.
O zaman gelen yoğurtunu söylemez.
Yoğurt seven söylesin canım, ben sevmiyorum ya.
Sen hiç yoğurt sevmiyor musun?
Kızartmalarda falan.
<laughs>
Ama bu çok ekşi ama yağı çok güzel. Tam da orada efsane bir yağ kalmış.
O kadar.
Onu alabilecek ekmeğim yok şu an. <laughs> Elimden gelse.
Benimki de bitti.
Hani yalardım. Uygun müsait değilim.
Nisa kaba. <laughs>
Neyse şunu bari yiyeyim. Ayıkladım biraz onu.
Ye de gazozunu iç, ikisini aynı anda bitirmen gerekiyordu.
Şu an İloş'u bıraktım. O işini hallederken ben de gezeyim dedim biraz ve yakında bir yerlerde yürüyüp dedim bir yerlere varayım. Biraz baktım Google'dan falan. Ve şey gösterdi. Hafsa Sultan Şifahanesi Tıp Tarihi Müzesi varmış. Ben de tıp okuduğum için dedim ki buraya bir gideyim bir bakayım. Hani küçük bir yere benziyordu ama yine dedim bir bakayım falan filan. Sonra yürüdüm yürüdüm yürüdüm. Nereye gittim tabii dedim. Çok da yürümedim. Bir 10-15 dakika falan yürümüşümdür. Geldik. Burası ama ve lakin tadilat nedeniyle kapalıymış. Ve içeride kimsenin tadilat yaptığını düşünmüyorum. Bu bir şikayetim falan olmasın ama yani birazcık garipti açıkçası. Şöyle göstereyim size de dışını en azından. Şöyle. Tatlı bir bina ama yani yapısal anlamda içine göremiyoruz. Çünkü orada şey yazıyor zaten. Ve etrafında şöyle bir bahçe var. Şurada <clears throat> utandığım için çekemiyorum da. Bir tanesi Muradiye Camii'ymiş. Bir tanesi de Sultaniye Camii neymiş? Şimdi ben ilerleyip oraya doğru gideceğim. Ama bilmiyorum. Yanında da hatta Muradiye'nin yanında da böyle şey varmış. Neydi onun ismi? Küçük bir arkeoloji müzesi varmış diye duydum. Neyse onlara bakacağım. Eğer onlar yoksa yapacak hiçbir şey yok. Geri dönüp bir yerde kahve falan içmeyi düşünüyorum. Öyle. Hadi bakalım. Sizle beraber gezmek çok isterim ama burada çok insan var. O yüzden utanıyorum. Bay bay. Evet dostlar. ChatGPT'nin azabına uğradım. Adeta. Burada sabitleyemedim de size güzel bir açı sunmak isterdim ama maalesef sunamıyorum. Çünkü şöyle bir şey oldu. Bana ChatGPT dedi ki Muradiye Camii'nin yanında minik bir arkeoloji müzesi var. Hem yürüyüş mesafesinde hem de orada hani güzelce ne gezersin dedi bana. Tamam mı? Ben de yürüdüm geldim. Yine çok aralık yok. 2 dakika falan yürümüşüm. Bir tane türbe önündeyim diye tahmin ediyorum. Yani türbemsi bir yerdeyim. Türbe. Yani türbemsi değil, türbe bir yerdeyim. Ve arkeoloji müzesi meğersem kalıcı olarak kapatılmış. Şu an evet, Muradiye'nin yanında bahsettiği yer bilmiyorum ama baktım yani kapalı şu an. Ve bugün cuma namazı olduğu için şu an çoğu erkek camide yani. O yüzden Muradiye Camii'yi de böyle güzelce bir çekemeyecek gibiyim. Yanından geçeceğim ama çekemem yüksek ihtimalle. Çünkü herkes namaz kılıyor. İnsanlar müze yok yani. Şöyle araçla 10-15 dakikalık süre zarfında bir yerde varmış. Neyse işte şu an o yüzden Muradiye Camii'ye doğru ilerleyeceğim. Ondan sonra direkt kafeye oturacağım sanırım. Gezecek bir yer bulamadım burada kendime. Bilmiyorum, belki de araç olsa yanımızda olabilirdi. Öyle yani. Etrafı da göstereyim size hemencecik. Burası türbe. Hatta 3 saniye hemencecik çekeceğim size. Diyor ki Saruhan Bey. Alpagu oğlu Saruhan Bey'miş. Bakın.
Okey.
Ne çekeceğim zannettim. Evet arkadaşlar, bugün Manisa Meydan AVM'ye geldik.
<laughs>
Yani bir şeyler olduğu umuduyla geldik. Magnezya'ya gitmeyin, buraya gelin. <laughs> Magnezya'ya gelmeyin, buraya gelin dediler. Burada da Aşkım sen neyi kırdın?
Hayır. Ben bunu böyle ayağımla uğraşıyordum.
He.
Şuraya düştüm.
Burada da sadece yemek yerleri var. Yemek yerleri için gelir. Burada bizim tahminimce, daha doğrusu İloş'un tahminince o anlatıyor ama burası birazcık nokta nokta yeriymiş. Nokta noktayı İloş birazdan tamamlar.
Piyasa.
Ya İloş sana döndürdüğümü söyleyeceksin. Bu kısmı koymayacağım. Buraya gösterebilirsin.
Göstereyim mi? Ay her yeri. Sordum soruşturdum, dedim ki biz hani Magnezya'ya mı gidelim, nereye gidelim hani. Bana da dediler ki Meydan Park AVM var, oraya gidin. O dediler orada hani oturacak yerler çok falan filan. Onun için buraya geldik. Ama burası sanki Manisa'nın piyasasının döndüğü yer gibi geldi bana. Ama şey zaten Cübü var şurada hemen Celal Bayar Üniversitesi.
Aa, ben unuttum.
Ondan mütevellit buradayız.
Doğru.
Buradayız diyorum yani hani burası var. Öyle yani. Güzel, hoş.
Manisa'yı sevdin mi İloş? Tabii çok gezmedik. Hiçbir yerine gitmedik. Hani tarihi olan herhangi bir yere gitmedik ama yine de
Mesela ya şöyle
Spildan'a gitmedik. Ağlayan Kaya'ya gitmedik. Sonra.
şey güzel, Salih'in hafif hafif daha resmi yeri gibi bir şey.
Evet.
Yani çünkü büyük şehir falan, büyük şehir ya.
Otobüs çok sık geliyor. Tek iyi yanı olabilir. Sürekli otobüs geliyor.
Evet.
Onun dışında bilmiyorum.
Başka güzel yani, öyle Salih'in insanı gibi sıcak insanlar. Okey. Gayet her şey güzel. Böyle yani şimdi biz içimiz yandı da biraz soğuk bir şeyler içeceğiz.
Evet. O limonata söyledi. Ben de mangolu limonata söyledim.
Ya argo kelime olmasın, Nisa'nın o da hafif alıklığından mütevellit kaynaklandı. Ben dedim ki ona, Nisa dedim, inince dedim 2 numaraya bin. Aa, bu arada bende değişiklik fark ederler mi?
<laughs> Yorumlarda yazın.
<laughs> Dedim ki fark edilir bu arada. Dedim ki Nisa dedim inince dedim 2 numaraya bin dedim. 2 numarayla 10 dakika bile sürmeyecekti. 7 dakikada oradaydın. 7 dakika bile değil. Tamam. Bu akıllı gitmiş kendi kafasından şeye binmiş, otobüse gitmiş şeye, şehir hastanesi.
9 numara. <laughs> Şehir hastanesinin arkasında da yani Allah rahmet eylesin de mezarlık varmış. İndiğim anda karşılaştığım manzarayı görseniz çok kötüydü. Sonra videoyu kapat. Hiroşi'min içeceği geldi.
Limonata neyse.
<laughs> Ya niye satıyorsun hemen ya? Piyasa içeceğiymiş. <laughs>
Piyasa içeceği mi? Allah'ım böyle şeyler deme, bizi yanlış anlatıyorsun.
Nasıl İloş'um tadı?
Güzel, ekşili.
Gerçekten.
Seninkini de denemek istiyorum.
Biraz şey videosu. Tın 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 tın.
Biz fotoğraf çekiminden sonra geri geldik.
Evet.
İçeceklerimizin tadı güzel bu arada.
Nisa'nın tadı çok güzel. Ben hep Nisa böyle antin kuntin içecekler içiyor.
Evet, mangolu limonata. Ha, evet.
Ben onun için dalga geçiyordum onunla ama bu sefer cidden güzel.
<laughs>
Tebrik ediyorum. Güzel bir seçim oldu.
Evet.
Ne diyecektim?
Son bir şey kelime söylersen eğer olmuş olacak.
Ne?
İşte son bir kapanış yap.
He, bir şey, evet onun ki anlatıyordum bir saniye.
Direkt. Ha, tamam, özür dilerim. Özür dilerim efendim. Ustanın şeyine karışmamak gerekir. Doğru.
Şöyle bugün Nisa benim için Manisa'ya geldi. Nisa'yı çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle benim bugün işlerim vardı. Onun için Nisa'yla pek görüşemedik. O zaman da Nisa'da gezdi tozlu size oraları izlersiniz zaten.
Hı hı.
Öyle sonra da şimdi bir şeyler içeceğiz. Sonra Salim'e döneceğiz. İyi tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi dikkat edin. Allah'a emanet olun.
<laughs> Geldik Manisa şehir arası otobüs terminaline geldik arkadaşlar. Arkamızda çok güzel bir manzara var. Şöyle bir çevirelim efendim Spil Dağı'na.
Ay. Ama burası bile göstermeye gideyim mi? Spil Dağımızı göstermeye geldim de tamamı gözükmüyor ya. Gitsem şöyle ne olabilir ki? Hiçbir şey yapmaz bence. Sadece beni burada otur. Ay şu an biraz koşmam lazım. Evet. Ay şu an dondum. Ay bakın. Ay. Burası Spil Dağımız. Şöyle. Manisa bu dağın eteklerine kurulmuş ya. Ondan dolayı çok estetik ve güzel bir şey duruyor. Yani Manisa merkez öyle duruyor. Çok hoş. Bu dağların görüntüsü var biliyor musunuz? Burada bir şey çarpmazdan. Ay netlesin.
Avatar film sahnesi.
Ay cidden Avatar gibi oldu.
Hiç izlemedim.
Avatar 2 çıktı mı? Böyle herkes izliyor herhalde.
İzlemedim.
Ya çıktıydı ya çıkacak.
Otobüsle gidiyoruz. Yemek kokuyor.
Köfte de gene.
Köfte kokuyor.
Ama dışarısı daha aydınlık.
Abi mavi ışığı kim düşürüyor ya?
Allah dönecek.
Otobüs mü? Şu mavi ışığı kim düşürmüş? Çok saçma bir fikir. Şu an. He, acaba göz dinlendirme rengi mavi şeysi.
Ama baksana.
Aa, fosfor, fosfor kız.
Neon gösteriyor.
Görebiliyor musun? Görüyorlar. Dur abiye sordum soruyu anlatsana. Abiye bir soru sordum.
Burada mı anlatayım?
Ha, anlat.
Dedim ki abi dedim. Şimdi mi kalkıyor otobüs dedim. O da dedi ki hayır mı dedi.
Haklı.
Ama ne diyorsun, işim gücüm var herhalde da. Ondan eve gidip daha şey diyeceğim.
Ondan sorduk yani abi. Hakkını helal et.
Yorgunuz, 5'ten beri ayaktayım.
Evet öyleyiz.
Daha hala saat 10.
Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs> Merhabalar. Ben eve geldim. Bugünü böyle baştan aşağı birazcık böyle bir özet geçeyim istedim. Çünkü benim için çok tatlı bir gündü. Gerçek anlamda tatlı bir gündü. Böyle farklılık olmuş oldu. Ben normalde Manisa'da yaşamıyorum. O yüzden Manisa'ya gitmek farklı bir deneyimdi ve ilk defa tek başıma gittim. Normalde hani annemle falan gidiyordum. Yani o minik otobüslerde Manisa kartı ya da kredi kartı geçiyormuş. Haberiniz olsun yine. Para geçmiyormuş. İndim araçtan. Sonra normalde İloş bana dedi ki 2 numaraya bin. Ben ne yaptım? Baktım insanlar şöyle bir yerden gidiyor hepsi beraber. Dedim ki ben de oradan dolaşıp gideyim. Aslında bu fikrim tamamıyla doğruymuş. İloş dedi ki ben de oradan gidiyorum. Beklenilen bir alan var böyle. Üstlerine yazıyor zaten işte 2 numara, 8 numara, 9 numara falan filan diye. Sonra ben Google haritalardan baktım. Google haritalardan diyordu ki işte 9 numara götürüyor diyordu, tamam mı? Sonra ben bindim 9 numaraya. Allah'ım biz gidiyoruz ama bir yerlere. Benim istediğim yere gitmekten uzakta gösteriyor. Yani ben İloş'un konumundan beni uzakta gösteriyor. Hatta bir 30, 28 dakika mı 30 dakikalarda bir şey gösteriyor. Ben ki burada bir hata var. Neyse biz şehir hastanesine geldik. Baktım herkes diyor. Dedim ki Nisa bu işte bir iş var. Bir de daha doğru gidiyoruz. Dedim ki bu otobüs ne zaman dönecek? Çünkü biz içten uzaklaşıyoruz yani. Sonra ben herkes iniyor diye korktum ve indim. Çünkü dakikada uzadı ya. Sonra ben indim. Bir minibüs tarzı bir araç geldi. Onun üzerinde de böyle benim İloş'un çarşı yazıyordu. Çarşı kısmı yazıyordu. Çarşı yazınca ben durdum. Dedim ki abi dedim ben çarşıya nasıl gidebilirim falan. Çarşıya gidiyorsun dedim. Abi dedi ki kızım dedi ben de oradan geliyorum. Sen de ters yöndesin. Dedi karşıya bin oradan gel falan. Ben ki tamam. Sonra karşıya bindim. Karşıdan da 5 numaraya bindim. 5 numaradan gittim. Sonra çarşıya doğru ilerledim gittim. Rabbime şükür İloş'a kavuştum. Bunların hepsi bu arada böyle bir 20 dakikada 25 dakikada falan yaşandı herhalde. Allah'tan çabucak hani kaybolmamla geri yolumu bulunan biri oldu. Şükür. Ama yani zorlanacağımı düşünmüyordum. Çünkü diyordum ki hani haritalar var hani bakarım ederim falan. Öyle olmuyormuş o işler. İnsan lay lay lom gittim geldim. Sonra İloş'la buluştum. Yemek yedik. Yemeği de neredeymiş? Manisa Spor Kebapçısı'nda yedik. Çok güzeldi bu arada. Ve fiyat olarak da ben bir porsiyon aldım. 1,5'te bir aldım. Bir de gazoz içtim. 380 lira verdim diye hatırlıyorum. Öyle yani fiyat da bence gayet iyiydi. Öyle olduğunu düşünüyorum. Sonrasında İloş'la ben biraz ayrı takılmak istedim. O yüzden böyle müze, carçurt falan o kısımlara gitmek istedim. Ama araç olmadığı için altımızda böyle yürüyerek gidebileceğim yerlere ulaşmaya çalıştım. Ama ulaşamadım. Çünkü var olan yerlerde tadilatta da kapalıydı. O yüzden ona da gidemedim. Sonra böyle birazcık dolandım ortalarda falan. İloş'la Koton'la şöyle bakın şöyle bileklikler aldık. Böyle birazcık. Ay çok güzel. Tabii sarısı daha güzel. Sarısına odaklayalım. Evet. Böyle çok tatlı bir şeyler aldık. Burada 3 al 2 öde vardı. <laughs> Koton'da onu aldık. Defacto'da falan da takılar 3 al 2 ödüyorlar. Yani normalde dışarıda 300-400'e satılan takı fiyatlarını burada 200'e düşürebiliyorsunuz. Hatta bak mesela bunun 2 tane var. Biz bunu 250 vermişiz. Yani 125'e falan düşürmüş oluyorsunuz. 252'ye bölünce 125. Aynen.
Öyle işte. Bunları aklınızda, bunlar info. Sonra gittim küçük bir kafe buldum. Ve kafe o kadar tatlı ki ama çekmeye utandığım için ben iç taraftarım. Balkon kısmında insanlar oturdu. Çekmeye utandığım için çekemedim. O kadar benim için tasarlanmış bir yerdi ki. Bakın yukarı katta çıktım tam ağaç önümde, cadde full gözüküyor zaten. Böyle iki kişilik ama hani ben zaten tek kişiydim. Oturdum böyle kafeye. Böyle kahvemi içtim, kitabımı okudum. Sanki adeta bir filmin içindeydim ve işte filmin içinde gibiydim. Bilmiyorum. Farklı hissettim yani. Özel hissettim. O an Manisa benim için olmuş bir yerdi. Yani olarak daldım, gittim, bir etrafa bakındım falan. Bayağı bir güzel <laughs> anlamda iyi geçti. Tekrardan ortak noktamıza gittik. Oradan Manisa Meydan AVM'si varmış. Oraya gittik. Oraya giderkenki evler aşırı güzeldi bu arada. Döndük. Otogarda da birazcık bekledik. Hatta İloş size Spil Dağı'nı gösterdi. Sonrasında bindik ve geldik. Bu kadar. Yani Manisa'da gezdiğim yerleri göstermedim ama yine de sonuçta bizimle beraber az da olsa sohbetimize katıldınız. O yüzden sohbetimize katıldığınız için ve bizi dinlediğiniz için ve keyifle izlediğinizi umuyorum. Ya da izlediğini umuyorum. Tek başına izliyorsan keyifle izlediğini umuyorum. Çoğu kişi izlediyseniz <laughs> keyifle izlediğinizi umuyorum. Benim için farklı bir deneyimdi Manisa'da tek başına bir yolculuğa başlamak sabah. Ama sonrasında İloş'la beraber toparladık şükür.
Kızlar.
Bu Koton'daki indirimleri unutmayın ha. Ona göre. Defacto'da da oluyor. 3 al 2 öde oluyor. <laughs> Bu önemli bir ayrıntı. Videonun en önemli anlarından bir tanesi. O yüzden şey yapıyorum yani siz ne derler? Bu durumda sizi destekliyorum almanız için. Onun dışında videonun tabii ki de kapanışını. İloş'um beni davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum Manisa'ya. Çok güzel bir andı benim için. Çok güzel bir... Teşekkür ediyorum İloş'uma çok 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 öpüyorum onu. Diğer bir şeyim de fark ettiyseniz adımın Manisa, yani senin de tabii olduğu için adım da geçtiği için Manisa'ya tabii ayrı bir sevgim, saygım var. O yüzden sizleri bir sonraki videoya kadar uğurluyorum. Görüşürüz.